Başakşehir maçı ile başlayan Ismael eleştirileri, son olarak Hatayspor maçının yenilgisi bardağı taşıran son damla oldu. Dün akşam Ismael'le görüşen Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi görevine son verdi. Resmi açıklamanın bugün yapılması bekleniyor. Uzlaşma sağlandı. Beşiktaş'ta Valerien Ismael dönemi kapanıyor. Siyah beyazlılar, yollarını ayırma karar aldığı Fransız teknik adam ile sözleşme feshi konusunda uzlaşma sağladı. Yollar ayrıldı. Beşiktaş'ta teknik direktör değişikliği yaşanacak. Son altı maçta sadece bir galibiyet alan Siyah Beyazlılar, Atakaş Hatayspor mağlubiyeti sonrası Valerien Ismael ile yollarını ayırma kararı aldı. Açıklamanın yapılması bekleniyor. Ödenecek tazminatta anlaşıldı. Fransız çalıştırıcıya sezon sonuna kadar olan alacağının yarısını ödenecek. Yaklaşık dört yüz elli bin euro alacak olan Ismael, sözleşme feshi konusunda Beşiktaş ile anlaşmaya vardı. Beşiktaş yönetimi Fransız çalıştırıcı ile yollarını ayırdı. Resmi açıklamanın yarın yapılması bekleniyor. En yakın aday Şenol Güneş Valerien Ismael ile yollarını ayıracak Beşiktaş'ta, yeni teknik direktör bugün netlik kazanacak. Başkan Çebi, yönetim kurulu ile yapacağı toplantıda görüştüğü isimler ile ilgili bilgileri aktaracak. Siyah beyazlılarda yeni teknik direktör olmaya en yakın isim ise Şenol Güneş. Sözleşme detayları ortaya çıktı. Spor'un haberine göre yetmiş yaşındaki teknik adam Beşiktaş'ın teklifine olumlu yaklaşıyor. Yönetim kurulu toplantısından Güneş ismi çıkması halinde tecrübeli çalıştırıcı ile bir yılı opsiyonlu iki virgül beş yıllık sözleşme imzalanacak. iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında Beşiktaş'ta dört sezon görev yapan Şenol Güneş, iki şampiyonluk yaşadı. Siyah beyazlı takım Güneş yönetiminde çıktığı yüz doksan dokuz maçta yüz on yedi galibiyet, otuz altı mağlubiyet yaşarken kırk altı kez berabere kaldı. Ismael antrenmanda yok. Teknik direktör Valerien Ismael ile yol ayrımında olan Beşiktaş'ın şu anda gerçekleştirdiği antrenmanını U on dokuz teknik sorumlusu olan Serdar Topraktepe yönetiyor. Beşiktaş'ta gündem teknik direktör değişikliği sıcaklığını korurken, siyah beyazlı futbolcular Spor Toto Süper Lig'in on ikinci haftasında oynanacak Ümraniyespor maçı hazırlıklarına U on dokuz takımı antrenörü Serdar Topraktepe yönetiminde gerçekleştiriyor. Ayrılık açıklaması yapılacak. Ayrıca U on dokuz antrenörleri Yunus Murat Ceylan, Yunus Yücel ve A takım kaleci antrenörü Hakan Çalışkan da yer alacak. Süper Lig'in on birinci haftasında bir sıfır öne geçtiği maçta Hatayspor'a iki bir mağlup olan Beşiktaş'ta Valerien Ismael ayrılık kararının verildiği öğrenirken yakın zamanda resmi açıklamanın yapılması bekleniyor.
Ismael dört yüz elli bin euro alacak Beşiktaş, Valerien Ismael yönetimin çıktığı on dokuz maçta sekiz galibiyet alırken, sekiz kez berabere kaldı, üç kez mağlup oldu. Ismael'in sözleşme feshi konusunda Beşiktaş ile anlaşmaya vardığı ve yaklaşık dört yüz elli bin euro alacağı öğrenildi. İlgili haberler Süper Lig, enleri geride bıraktı. İngiltere, Fransa, Almanya. Sözleşme detayları ortaya çıktı. Spor'un haberine göre, yetmiş yaşındaki teknik adam, Beşiktaş'ın teklifine olumlu yaklaşıyor. Yönetim kurulu toplantısından Güneş ismi çıkması halinde tecrübeli çalıştırıcı ile bir yılı opsiyonlu iki virgül beş yıllık sözleşme imzalanacak. iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında Beşiktaş'ta dört sezon görev yapan Şenol Güneş, iki şampiyonluk yaşadı. Siyah beyazlı takım Güneş yönetiminde çıktığı yüz doksan dokuz maçta yüz on yedi galibiyet, otuz altı mağlubiyet yaşarken, kırk altı kez berabere kaldı. Ismael antrenmanda yok. Teknik direktör Valerien Ismael ile yol ayrımında olan Beşiktaş'ın şu anda gerçekleştirdiği antrenmanını U on dokuz teknik sorumlusu olan Serdar Topraktepe yönetiyor. Beşiktaş'ta gündem teknik direktör değişikliği sıcaklığını korurken, siyah beyazlı futbolcular Spor Toto Süper Lig'in on ikinci haftasında oynanacak Ümraniyespor maçı hazırlıklarına U on dokuz takımı antrenörü Serdar Topraktepe yönetiminde gerçekleştiriyor. Ayrılık açıklaması yapılacak ayrıca U on dokuz antrenörleri Yunus Murat Ceylan, Yunus Yücel ve A takım kaleci antrenörü Hakan Çalışkan da yer alacak. Süper Lig'in on birinci haftasında bir sıfır öne geçtiği maçta Hatayspor'a iki bir mağlup olan Beşiktaş'ta Valerien Ismael ayrılık kararının verildiği öğrenirken yakın zamanda resmi açıklamanın yapılması bekleniyor. Ismael dört yüz elli bin euro alacak Beşiktaş, Valerien Ismael yönetimin çıktığı on dokuz maçta sekiz galibiyet alırken, sekiz kez berabere kaldı, üç kez mağlup oldu. Ismael'in sözleşme feshi konusunda Beşiktaş ile anlaşmaya vardığı ve yaklaşık dört yüz elli bin euro alacağı öğrenildi.